İlk olarak motorun bir selesini sökelim. Altında ne var ne yok ona bakalım. Genelde burada bir anahtarla açılabilir bir yer oluyor ve bu seleler bu şekilde çıkıyor. Hadi bismillah. İlk kez çıkartıyorum ben de. Selede bir hasar varmış gibi gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Alet çantası için bakın bu tool yazmış zaten, bir yer ayrılmış. Bir de şurada şu kadar, bir onun kadar daha, belki ondan birazcık daha büyük bir alan boş bırakılmış. Oraya da bir şeyler koyulabilir diye düşünüyorum. Bu kapağı tekrar böyle kapatalım. Bunun buraya bence bir tık oturması ve şöyle bastırarak açılması lazım ama o işlevini yitirmiş gibi duruyor. Yani şöyle veya evet, şöyle durması gerekiyor gibi geldi bana ama çok zorluk çıkartacak bir şey değil. Aküyü tekrardan şarj ettirdim ben almadan önce. Buralar birazcık kirli tabii ki. Şimdi burada bir sıkıntı yok. Aküye bağlayacağım şeyler var. O yüzden bu açık dursun. Şimdi gidonu yükseltmeye çalışacağım. Şu aynaları değiştireceğim. Elimde buna uygun mükemmel aynalarım var. Onları takacağım. Zincir yağlayıcıyı takacağım inşallah. Şarj aleti var. Bendekini takmakla uğraşmam. Şu gidon bunu birazcık daha şey yapmam lazım. Kendime görebileceğim şekilde güzel bir şekilde ayarlamam lazım. Önceki videoda gözüküyordu zaten. Açısı hiç düzgün değil. Şimdi başlayalım biz yavaştan. Bakalım sonunda motorda neler olacak birlikte göreceğiz. Alet çantasından çıkanlar bunlar. Bir tane tornavida var. Diğer tarafı düz olması gerekiyor. Bir tane küçük pense var, bir şey var. Bir 4 alyan var. Bir 5 milimetre alyan var. Bir 27 anahtar var. Bir uzatma var. Bir tane amortisör ayarlama aparatı var. 14-17 anahtar var. Bir tane de 10-12 var. Bu da çantası. Şimdi bakalım şu işime yarayacak mı? Bununla bir gidon yükseltme var. İlk olarak onu deneyeceğim. Onu yapabilirsem işler daha güzel hale gelecek. Gidon yükseltme aynı zamanda geriye çekme. Ona güveniyorum. Bizi mutlu edecek. Telefon çalıyor bu arada. Pardon. Şimdi kablolarda kısmen de olsa bir pay var gibi duruyor. Şeylerde, Yamaha'larda neredeyse hiç pay yoktu. Bunda biraz var. Ben o yüzden denememi yapacağım. Olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok. Bismillah.
Bakalım benim elimdeki aparat buna uygun mu onu da bilmiyorum açıkçası. Bir bakalım sana. Evet. Uzatma olabilmesi adına şöyle. Dur dostum. Dur şurada. Heh. Ve hem uzatma hem geri çekmeyi dediğim gibi. O yüzden şöyle durması lazım. Sonra da bunun bir şey yapalım. Deneyelim. Şunları şöyle bir simüle edelim. Çok zorlamadan şöyle bir küçük deneme yapalım sadece. Yok, hayır. Çok milimetrik hesap gerektiren bir kısım var ve kendi başıma onu zorlamak istemiyorum. Zarar da vermek istemiyorum. O sebeple onu şimdilik bekleteceğim. Bir tane de cıvatam eksikmiş. O nereye kaybolmuş onu bilemiyorum şu an. Şimdilik orijinal şekilde geri toplayalım. İşte orijinal parça böyle cuk oturuyor. Orijinal olmayan öyle yalama yaptırma ihtimali var. Şimdi şöyle bir sıkıntı vardı zaten. Bak tam gidonda şeye çarpıyor. Bu elcik korumalar ön cama çarpıyor. Elcik korumaların açısı doğru değil. Yani böyle olmaması lazım. Şu değil yani. Böyle çevirince buraya çarpmaması lazım. Şehir içinde belki bu durum hissedilir. Onun haricinde bir şey olmaz da öyle olmaması gerekirdi. Neyse, gidon yükseltme operasyonumuz başarısız oldu. Başka bir şeyden devam edelim. Şu şeyi hemen dün takmıştım zaten. Ama açısı çok saçma olmuştu. Onu bir düzeltelim. Şuraya bir tane GoPro için bir aparat monte ediyorum. Gidondan kendimi çekmek için arada. Bu burada dursun. Sağ solunu biraz ayarlarız. O önemli değil. Benim elimde daha önce küçük bir sponsorluk tarzı anlaşma yaptığımız aynalar var. Bunlar düşse de kırılmayan aynalar. Double Take marka aynalar.
Şimdi orijinal aynaları söküp bunları takacağım. Kısmen de olsa %100 olmasa da bir macera motosikleti. Bu adventure yapılabilecek tarzda bir motor. Ben kesinlikle asfalttan çıkarım. Ve bu motor düşme ihtimali çok yüksek. Ve katlaması vesairesi çok kolay olduğu için ve park ederken, garaja sokarken falan diğer aynalardan daha az zarar göreceğine inandığım için bu aynaları şimdi takacağım. Onları hemen söküp yerleştirelim. Aynalar böyle. Buradan RAM mountları var. Gördüğünüz gibi. İstediğiniz açıya getirip sıkıştırabiliyorsunuz. Burası da aynı şekilde. Mount olduğu için bunlar darbe alırsa kendisi bükülebiliyor. Bükülünce de darbeyi emmiş oluyor. <laughs> Bu arada poşetin içindeki şeyler düşüp düşüp duruyor. Ne varmış? Bir tane sticker varmış. Bir de buraya sticker yapıştırasınız diye böyle küçük bir bölme yapmışlar. Onu da yapıştırırız herhalde. Patent pending diyor. Patent bekliyormuş. Bakın böyle bir ayna. Sol veya sağ. Artık ikisi de iki tarafa oluyor diye biliyorum. Yine de kontrol edeyim. Yazıyor mu? Hayır. Hiçbir şey yazmıyor. Şimdi şu aynayı alalım. Bunu buradan alalım. Ve diğerini bir deneyelim bakalım nasıl duracak. Şu gidonu yükseltememek canımı sıktı ya. Hiçbir motorun bakalım. Bunlar standart ölçü zaten. Köpecik rahatsız oldu artık şeyden. Kediden. Görmek istemiyor herhalde onu. Böyle bir aynadır. Vallahi iyi sıkıştı. Çok da güzel oldu. Kullanmayacak mısın? Vuruyorsun, kapatıyorsun. Ve gevşeme vesaire yapmıyor. İstediğin açıyı da böylece ayarlayabiliyorsun. Bunu da böyle yaptık mı? Enfes oldu ya. Şöyle istediğim açıya getirebilirim. Bayağı oynama payı var. Çok güzel oldu bu aynaları. Bayağıdır takmak için sabırsızlanıyordum. Hem de reflektif yapmışlar. DoubleTakeMirror.com. Şimdi Scott Oiler için küçük bir hazırlık yapalım. Sen de burada dur arkadaşım. Aslında bu X sistem bayağı basit.
Sakın sızdırmazlık etme, tamam mı? Bayağı basit. <clears throat> Şu hazneyi bir yere yerleştiriyorsun. Sonra <clears throat> aküden şarj alıyorsun. Sonra çamur içindeymiş. Bu haznenin altına şu aleti takıyorsun. Daha girmiyor sanırım. Aynen bu kadar. O oradan alıyor. Tabii ben bunun boyunu öbür motora göre ayarlamıştım. O yüzden bunu bıraktığım konumdan şuna yeterli alan olması lazım. Bir temizlik yapalım önce. Şuralarda buna uygun bir yer bulmam lazım. Mesela şöyle yapıştırıp bunu şöyle yapıp bırakacağım mesela. Hatta şöyle yapıp bırakacağım. Bu hep zincirin içini yağlayacak. Mesela şurası gibi. Bunu sabitledikten sonra bunu ona oturtacağım. Ama bu şekilde oturttuğumda şey yapamıyorum. Tuşları göremiyorum. Bunda üzerinden ayarlayabileceğiniz, manuel ayarlayabileceğiniz tuşlar var. Daha güzel nereye olur? Şuraya olabilir. Çok rahat bir şeyler yaparım o zaman. Aslında şuraya olabilir ya. Yapmam gereken şunu böyle buraya yapıştırmak. Bu kadar. Şimdi burası alet çantasının bölmesi. Bunları buraya geri koyduk. Şimdi bu Scottoiler birazcık sızdırdığı için aslında beni ürkütüyor. Yoksa bakın şimdi şuraya koyarsam şöyle dikine mükemmel bir alan varmış aslında bunun için de. Sonra şu kabloları alıp hemen buradan aküye ulaştıracağız. Hortumu şuraya bağlayacağız ve aşağı indiririz. Onun için mevcut hortumun bayağı uzaması lazım. O sorun değil. Onu yapabilirim. Ama hem Scottoiler'la bir konuşayım. Onların katalogları var. Onlar ne yapmışlar ona bir bakayım. Hem de sizin bir görüşünüz varsa bunu sabitlemek için güzel bir yer. Mümkün mertebe dik durması lazım. Akışı sağlayabilmek için. Sizin de bir görüşünüz varsa onu da alırım. Buraya ben buna güzel bir şeyler de yapabilirim. Bezle iyice kapatıp etrafı batırmayacak şekilde onu da ayarlayabilirim aslında. Kelepçeler melepçeler kullanırız. Ama şimdilik bekletiyorum. Seleminderim var şurada.
Sele minderimi de takayım. Bugünlük videoyu sonlandıralım. Yani çok bir şey yapamadık. Gidonu yükseltemedim. En çok onu istiyordum. Onu yapamadım. Scottoiler'ı bugünlük bağlamayacağım artık. Üşüdüm iyice. Hava güneşli ama yeterince ısınmış değil. Şimdi motoru topluyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup destek olmayı unutmayalım. Yorum atalım, beğenelim. Diğer sosyal medya hesaplarımı da takip ederseniz sevinirim. Scottoiler konusu bekliyor. Aynaları taktık. GoPro için bir aparat taktık. Sele minderini taktık. Şarj aletimiz zaten vardı. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.